YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugünkü tarifim bomba gibi bir tarif. Şerbetli Kayseri'nin meşhur nevzine tatlısını hazırlayacağım. Malzemelerim burada. Öncelikle 1 çay bardağı tahin, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ. 2 yemek kaşığı da sirke ekliyorum. Üzüm ya da elma sirkesi kullanabilirsiniz. 125 gram da yumuşamış tereyağı. Mutfak tartınız yoksa 2 dolu dolu yemek kaşığı tereyağı kullanabilirsiniz. Şimdi bunları biraz çırpalım ya da bir çatalla ezelim. Üzerine 1 su bardağı da ceviz ilave ettim. Şimdilik 3 su bardağı un ekledim ama eksik gelirse tekrar ilave edeceğim. 1 pakette kabartma tozu. Toplam 3,5 su bardağı un ekledim. Böyle yumuşak, ele yapışmayan bir kıvamda. Şimdi bunu başka bir tepsiye alacağım. Böyle orta boy bir tepsi kullanıyorum. Çok küçük bir tepsi kullanmayalım. Çünkü bu tatlının özelliği biraz ince olması. İçinde çok fazla malzeme olduğu için yoğunluğu fazla bir tatlı. O yüzden ince olduğu zaman daha güzel oluyor. Şimdi böyle elimizle güzelce yayalım. Üzerini tamamen dümdüz yapacağız. Üzerini düzleştirdikten sonra bir çatal ya da bıçakla şöyle minik kareler yapacağız. Tatlının da üzerine böyle minik kareler şeklinde kestim. Şimdi fırını önceden 175 derecede ısıtalım. Sıcak fırında tatlımızı pişirelim. Şerbet için gerekli olan malzemeler 2 su bardağı toz şeker, 2,5 su bardağı su, böyle bir limon dilimi. Kaynadıktan sonra altını kısacağım, bir 10 dakika kadar ocakta tutup ardından üzerine pekmez ekleyeceğim. Şerbeti ocaktan aldım. Daha çabuk soğuması için farklı bir kabın içine aktardım. Ocağın altını kapattıktan sonra yarım çay bardağı pekmez ekliyorum. Aslında yarım su bardağı kadar koyuluyor ama ben pekmez tadının çok fazla gelmesini istemediğim için böyle yarım çay bardağı kadar koydum ama isterseniz yarım su bardağı da koyabilirsiniz. Şimdi bunu kenara alacağım. Şerbetimiz soğuk, tatlımız sıcak olacak. Nevzine tatlısını fırından çıkarttım. Normal hamur tatlılarına göre pişme süresi biraz daha fazla. Yani üzeri biraz kızardığı zaman hemen fırından almayalım. Fırından çıkarttıktan sonra 2-3 dakika geçsin. İlk sıcağı çıktıktan sonra da üzerine soğuk şerbeti dökelim.
Şerbeti döktükten sonra yaklaşık bir 40 dakika geçti. Daha çabuk soğuması için balkona koymuştum. Tamamen soğuyup şerbetini çektikten sonra tatlımızı dilimleyelim. Tadı tek kelimeyle muhteşem, oldukça basit bir tatlı. Daha önce hiç denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim. Tarifle ilgili de yorumlarınızı bekliyorum. Videoları da izledikten sonra beğeni bırakmayı unutmayın. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni ve farklı tariflerle tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.